Sen de mi beni dayımın değişeceğine ikna etmeye çalışacaksın?
Asla. Nerede, nasıl mutlu olacaksan onu sağlamaya çalışacağım. Ama elbette yanımda olmanı isterim.
Düşüneceğim.
Eğer eve dönmeye karar verirsen böyle bir şeyin bir daha asla yaşanmayacağına söz veriyorum.
Emin misin?
Emin. Oğlum, ben senin bir tek gülümsemen için her şeyi feda ederim. Gerekirse Haluk'u da.
Sana inanıyorum anne.
Anneciğim, dikkatli kullan olur mu? Seni sevdiğimi hiçbir zaman unutma.
Yapma böyle abla. Çok çabalıyorum değişmek için. Yapma.
Çabalıyor olman hiçbir şeyi temize çekmiyor Haluk.
Değişeceğim ben, göreceksin.
Haluk, samimi olduğunu biliyorum. Ama sen de biliyorsun, bunu defalarca denedik. Hiçbir şey değişmeyecek.
Ne yapayım ben peki? Ne yapayım?
Tavsiye mi istiyorsun?
Evet.
Güneş ve kızlar daha fazla zarar görmeden bu işi bitir. Hayatına da başka hiç kimseyi sokma. Yeniden terapiye başla.
Öleyim yani ben.
<sighs> Seni daha fazla kollayamam. İnan çok yoruldum, çok kırıldım. Savaş benim için çok değerli. Artık sadece onunla ilgilenmek istiyorum. Savaş'ın mutlu olduğunu görmek istiyorum.
Keşke çocukluğumuza geri dönebilsek.
Biz hiçbir zaman çocuk olamadık. Babam izin vermedi.
Ben babam gibi değilim abla. Sen bana dedin ya. Hatta babamdan daha betersin dedin ya. Ben babam gibi değilim.
Bilemiyorum. Babamı hatırlamak istemiyorum.
Sen benim sığındığım limandın abla. Her şartta o adamdan beni koruyan. Geceleri koynunda ağladığım.
O zaman korumam gerekiyordu. Korudum.
Ben ablamı geri istiyorum. Affet beni.
Seni affedecek olan ben değilim. Savaş.
Gözyaşın içine aksa, Kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa bir yanına.